G T A üç bitti. Hikayesi anlatıldı. Hatta şaşırtıcı bir şekilde kanalda en çok izlenen video bu. Vice City bitince de hikayesi anlatıldı ve sonunda uzun uğraşlar ve aylar sonucu Bully bitti. Eee artık bu kanalın bir geleneği oldu. İşte karşınızda Türkiye'de ilk olacak şekilde Bully'nin hikayesi. Bully bize çok inatçı ve her zaman sorun çıkartan ki bunun yüzünden sık sık okuldan atılan on beş yaşındaki Jimmy Hopkins isimli bu ergin hikayesini anlatıyor. Asi ve sık sık sorun çıkaran Jimmy'nin annesi ve yeni evlenmek üzere olduğu üvey babası onu bir umut değişir diye Bullworth Akademi isimli bu özel okula gönderirler. Ama bunun dışında Jimmy'nin annesi ve üvey babası balayına çıkmak üzeredirler. Yani bu da Jimmy'nin bu okula yatılı bırakılmasına sebebiyet verir. Okula vardığında Jimmy müdür yardımcısı karşılar ve ona müdürün odasına kadar eşlik eder. Okul müdürü Crowell'sini Jimmy Bullworth'teyken başını belaya sokmaması konusunda dikkatli olmasını, aksi takdirde direkt olarak okuldan atılacağı konusunda uyarıp müdür yardımcısına Jimmy'yi erkekler yurduna götürmesini ve Jimmy'den üniformasını giymesini ister. Jimmy tam erkek yurduna girmek üzereyken oyunun ilk chapter'ın etrafına döndü. Bullies isimli çete onu engeller. Ancak Jimmy onları yumruğu çakar, Russell isimli bu çetenin lideriyle garip bir şekilde de olsa tanışır ve içeri girmeyi becerir. Jimmy içeri girdiğinde oyunun en önemli karakteri olan Gary Smith ile tanışır. Bu çocuk konuşmasını iyi bilen, insanları manipüle eden fakat sosyopat biridir. Etrafı gezdikten sonra üniformamızı giyip ikinci en önemli karakter olan Pete isimli bu asosyal çocukla tanışırız. Gary Jimmy'ye kolayca uyum sağlayabilsin diye okulu tanıtmaya devam eder. Oyunun ilk sevgilisi Eunice, insanları tehdit etme, öğretmenlerden kaçma gibi şeyleri öğrendikten sonra geçeriz kafeteryaya. Burada Gary Bullworth'un gruplarını tanıtmaya başlar. Bunları G T A San Andreas'taki çetelere benzetebilirsiniz. Sporcular, motorcular, varlıklılar, zorbalar ve inekler. Sporcular adı üstünde okulun sporcularından oluşan en güçlü gruptur. Güçlü fiziklerine rağmen pek akıllı değillerdir. Hatta bazıları okumayı bile bilmiyormuş, araştırırken öğrendim. İkinci en güçlü grup sürekli deri ceketle gezen bu motorcu kardeşlerimiz. İsimleri İngilizce'de Greasers yani yağlayıcılar diye geçiyor. Çünkü sürekli saçları yağlı geziyorlarmış. Kızlar bunlara bayılır. Sırada şık giyimli ve okulun klasik renginden farklı giyinen varlıklılar var. Bunların hepsi zengindir. Ancak konuşma tarzları bayağı bir kötüdür. Bunun nedeni genellikle kendi gruplarındaki hariç herkesi küçük görürler. Hatta bundan dolayı motorcularla kan davası içindedirler. Bu adamlar o kadar zengindir ki okul içinde bu grup için özel olarak inşa edilmiş Harrington malikanesine takılırlar. Sırada ve ilk bölümün konusu olan bully'ler var. Yani zorbalar. Bunların pek bir özelliği yok. Adı üstünde zorbalar. Herhangi bir kişilik özellikleri, gezindikleri yer, hatta görevleri bile yok. Bunlar ilk bölümün düşmanları, yani tutorial düşmanları sayılabilirler. Son olarak ise Bullworth'un en zayıf grubu inekler var. Bunlar da genellikle kütüphanede takılıyorlar ve adı üstünde zekalarıyla ön plana çıkıyorlar. Bir de ekstra olarak okulla alakalı değil ama Townie'ler diye bir grup daha var. Buradaki hiç kimsenin okulla bir alakası yok. Şimdi siz bana neden grupları anlattın diye soruyorsanız chapter atladıkça bunlara tekrar döneceğiz. Bullworth'teki ilk zamanlarında Jimmy direkt olarak Gary, Pete ve inekler grubuyla yakın arkadaş olur. Önce ineklere zorbalar konusunda yardım eder, ardından Gary ve Pete onu okuldan çok da uzakta olmayan yaşlı bir adamla tanışmaya götürür. Bu adam bize yeni hareketler öğretiyor çünkü kendisi bir savaş gazisi. Bundan dolayı bize askeri hareketler yaparak dövüşmeyi öğretiyor. Fakat oyun tamamıyla kareye basmak üzerine yapılmış. Yani çok kullanmanız gerekmiyor ama güzel bir detay. Bully'de her chapter garanti olan birkaç tane şey var. Bunlardan biri her chapter o bölüm görevlerini yaptığımız grubun kız arkadaşıyla çıkmak. İlk kız arkadaşımız ineklerin grubundan Beatrice. Ona birkaç iyilik yapınca ödülümüzü alırız. Bir süre sonra Gary Cadılar Bayramı Partisi'nde okul yönetme hırsını ortaya çıkarır ve Jimmy'den yardım ister. Cadılar Bayramı Partisi'nden sonra Gary, Jimmy'yi okulun yeraltı kanalizasyonu olan deliğe götürür. Burada Gary'nin kalabalığı topladı ve Jimmy'ye bir kumpas kurdu ortaya çıkar. Zamanında buna çok güzel bir Türkçe dublaj yapmıştık. İzlemek isterseniz sağ üstüne ulaşabilirsiniz. Jimmy oğlum, işte buradayız. Delikte. Burası okulun adamları oğlanlardan ayırdığı yer. Gary Jimmy'nin Russell'ın annesine hakaret ettiğini söyleyerek bir dövüş başlatır.
Ancak Jimmy Russell'ı yenmeyi kolayca başarır ve onu kendi tarafına çeker. Bu sayede Jimmy hem Russell'la iyi arkadaş olur hem de zorbaların saygısını kazanır. Geçtik bölüm ikiye. Jimmy Bullies grubuyla arkadaş olduktan sonra bir boks turnuvası kazanıp varlıklarıyla tanışmaya ve kaynaşmaya başlar. Ancak bu kaynaşması çok ilerlemeden varlıklılar Gary'nin doldurmalarına gelip ona pusu kurar. Jimmy'den birkaç yumurta alıp Ted'in evine gelmesini söyleyince Gary ortaya çıkar ve insanların arkasından kötü şeyler söylediğimizden bahsedip bize iftira atar. Jimmy ne kadar böyle şeyler söylemediğini demeye çalışsa da varlıklar herkesi küçük gördüğü için bizi dövmeye çalışırlar. Ama ana karakter biz olduğumuz için onları yumruğu çakarız. Ardından varlıkların, daha doğrusu Ted'in evine yumurta atarak misilleme yapıp intikamımızı alırız. Ama sonra varlıklar da Jimmy'nin kupasını çalarak tekrar misilleme yapar. Burada motorculardan biri olan Ricky'nin yardımıyla Jimmy kupasını geri alır ve bu sayede üçüncü chapter'ın yolu belirginleşir. Bu bölümün son görevine geçmeden önce bu chapter'ın kız arkadaşını unutmayın. Pinky. Kendisinin bölümünü sağ üstten izleyebilirsiniz. Daha doğrusu her chapter'ı anlattığım zaman sağ üstten çıkacaktır zaten. Kendisine sinemada sırada öne geçmesi konusunda yardım edince sevgilimiz olur. Ardından ise karnavalda bir buluşmaya çıkarız. Bunları özetliyoruz diye böyle kısaca anlatmıyorum. Oyunda da gerçekten üstü kapalı işlenmiştiler. Bir gün Pete Jimmy'ye çoğu grubun zorbalığına uğramaktan bıktığını ve bunun da diğer öğrencileri riske attığını söyleyip varlıkları kimin patron olduğunu göstermesini söyler. Bunun için Jimmy boks şampiyonu olan Biff Tyler'dan daha iyi olduğunu kanıtlamak zorundadır. Nitekim öyle de yapar fakat varlıklar sorun çıkardığında liderleri olan Derby Harrington'da dövüp bu grubun saygısını kazanır ve onların liderleri haline gelir. Geçtik üçüncü chapter'a. Bu olaylardan sonra Jimmy bir ilişkisi olduğunu düşündüğü kız arkadaşını gözetlemek için yardım isteyen motorcuların lideri olan Johnny Vincent ile tanışır. Bizden Lola'yı takip etmemiz ve sadakatsizliğine dair bir kanıt bulmamızı ister. Biz de istediğini yaparız. Jimmy bu konuda da yardım ettiğinde Johnny bu çocuğu döveceğimiz bir tuzağa çekmemiz için bize para öder. Dövmesine yardım edince bu sayede motorcularıyla arkadaş oluruz. Ama size dakikalar önce grupları tanıttığım zaman varlıkların en büyük düşmanlarının motorcular olduğunu söylemiştim. Bir önceki chapter'da varlıklarının lideri biz olunca Jimmy'nin eylemleri varlıkların öfkesini ateşler. Misilleme olarak komik şapka takan Derby, Jimmy'ye madem liderimizsin o zaman onlara yaptıklarını ödet diyerek manipüle eder ve bizden motorcuların sokaklarının her yerini grafiti yapmamızı ister. Bu sayede bu iki grup arasında öfke daha da körüklenir. Öte yandan Lola, kendisi bu chapter'ın sevgilisi. Johnny'yi Jimmy ile bisiklet yarışı yapmaya ikna eder. Bu yarışı kazandıktan sonra Lola, Jimmy'ye yürür ve ona birkaç ayak işi yaptırır. Bu da Johnny'nin Jimmy'ye karşı öfke beslemesine neden olur. Bu ikili gene Lola'nın gazına gelip podyumda kavga ederler. Ta ki Jimmy Johnny'ye yumruğu çakana ve motorculara boyun eğdirtene kadar. Bu chapter burada biter fakat bir bölüm boyunca Noel işleriyle uğraşmıştık. Onların hikayeyle alakası yok diye geçtim fakat izlemek isterseniz sağ üstten sizi bekliyor. Geçtik dördüncü chapter'a. Zorbalar, varlıklar ve motorcuların saygısını kazandıktan sonra Jimmy, Bullworth Akademi'nin en güçlü grubu olan sporculara saygı öğretmeyi planlar. Bunun için ineklerden yardım istemeye gider ancak Gary, ineklerin lideri Ernest'i Jimmy'ye karşı doldurunca inekler onca bölüm yaşadıklarımızı hiç edip Jimmy'ye düşman kesilirler. Bazen dayak tek çözüm olduğu için Ernest ile savaşmak zorunda kalırız ve bu sayede inekleri hizaya getiririz. Ernest ile barıştıktan sonra Jimmy, sporculara karşı onlardan yardım ister. İnekler bu isteğimizi kabul etmiş olsalar da bizi kötüye kullanmayı ihmal etmezler tabi. Kendi amaçları için sporcuları dövmemizi, Mandy'nin uygunsuz fotoğraflarını çekmemizi ve kalelerini savunmamızı istedikten sonra Ernest ve Jimmy futbol maçını alt üst etmek için bir plan yaparlar. İlk iş olarak maskot kostümünü çalarız. Ardından sporculara çeşitli şakalar, daha doğrusu saboteler yaparız. Sporcuların kullandıkları spor içeceği kutusuna işemek, gerçek topları havai fişekle donatılmış futbol topuyla değiştirmek, oturaklara süper yapıştırıcı sürmek ve kaymalarını sağlamak için sahaya bilye atmak gibi basit şeylerdir bunlar. Sporcuları başarılı bir şekilde sabote ettikten sonra Jimmy kostümünü çıkarır ve liderleri olan Ted Thompson ile bir kavgaya tutuşur. Sonucunu söylememe gerek var mı?
Onlara da yumruğu çakarız ve bu sayede okuldaki bütün grupların saygısını kazanmış oluruz. Bu bölümün kız arkadaşı Mandy isimli fotoğraflarını çektiğimiz kızı da. Detaylı izlemek isterseniz sağ üstten sizi bekliyor. Geldik son yani beşinci chapter'a. Kısa bir süre sonra Jimmy tüm grup liderleri aynı odada okulu yönetirken keyifli vakit geçirir. Pete ne kadar bize bir sorun olduğunu söylemeye çalışsa da Jimmy onu dinlemez. Ardından grup liderleri Jimmy'nin daha çok kişiye yayılması için belediye binasına bir sprey yapmasını söylerler. Jimmy de denileni yapar ancak geri döndüğünde okulda bir kaos yaşanır. Okuldaki bütün gruplar Jimmy'ye durduk yere düşman kesilmiştir ve garip şeyler olmaya başlar. Kütüphane fareler dolar, spor salonu kundaklanır, Johnny Vincent aniden ortadan kaybolur ve birisi boks kulübüne girerek varlıkların bütün kupalarını çalar. Nedense herkes bu olaylardan Jimmy'yi suçlu bilmiştir. Ancak Jimmy ipin ucunu takip edince bir bakar her şeyin arkasında Townie'ler vardır. Bu kasabalılar Bullworth Akademisi'ne çeşitli sebeplerden katılamayan gençlerden oluşan bir gruptur. Ne kadar kanıtlarıyla insanlara gitsek de kimse Jimmy'nin sözlerine inanmaz ve okuldaki tüm kaosun sebebi ne olduğunu düşünürler. Bunun nedeni ilk bölümlerdeki eski dostumuz Gary'dir. Kendisi okuldaki tüm kaos için herkesi, hatta müdür dahil Jimmy'yi suçlamaya kışkırtmıştır. Hatta belediye binasının tepesine yazıyı yazanın biz olduğumuzu müdüre söyleyince Jimmy sonunda okuldan atılır. Jimmy tam pes edecekken Pete kasabaları daha kapsamlı bir şekilde araştırmaya teşvik eder. Masumiyetini kanıtlamaya kararlı olan Jimmy biner yeni aldığı havalı go kartına Townie'lerin ana mekanı olan fabrikaya gider. Tam bu civarlarda beden öğretmeni Bay Burton ile sorun yaşadığı için okuldan atılan Zoe ile tanışır. Jimmy ve Zoe, Bay Burton'ın portatif tuvaletteyken onu uçurumdan aşağı iterek intikam almak için bir eşek şakası yaptıktan sonra arkadaş olurlar. Hatta daha da fazlası. Çünkü kendisi bu bölümün sevgilisiydi. Detaylı izlemek isterseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz çocuklar. Zoe daha sonra Jimmy'nin kasabaların lideri olan Edgar'ı bulmasına yardım eder. Russell'ın çalıntı polis motorunun yardımıyla sığınağa gireriz ve Edgar'la bu terk edilmiş fabrikanın içinde bir kavgaya tutuşuruz. Kare tuşuna basmaktan başka bir şey yapmadığımız bu savaşın galibi olduktan sonra Edgar'a bütün bunları neden yaptığını sorunca Gary'nin okula saldırmak için yaptığı kışkırtmadan etkilendiğini öğreniriz. Ardından Edgar'ı da kendi tarafımıza çekeriz. Edgar'ın saygısını da kazanan Jimmy, Townie'ler tarafından kabul edilir ve bir süre sonra Zoe'nin evini onu aramaya gider. Ancak Zoe nereden biliyorsa kendisine Bullworth Akademisi'nde tam bir isyan çıktığını ve büyük bir savaşın patlak verdiğini söyler. Bunu durdurmak ve herkesin son kez saygısını kazanmak ise bize düşer. Edgar ve Russell'ın yardımıyla Jimmy kaosu bastırmak için Bullworth'e girişini yapar. Edgar zorbaları hallederken Jimmy ve Russell bütün grupların liderlerini halleder ve onları dizginlerler. Yani dizginler dediğimde siz anladınız. Daha sonra kendisini sonda gösteren Gary'i okulun çatısındaki çan kulesine kadar kovalar. Burada Gary bizle son ana kadar alay eder ve herkesi istediğini yapması için ne kadar kolay manipüle ettiğiyle övünür. Vallahi ben de bu kadar insanı bu hale çevirsem ben de övünürdüm, hiç kusura bakmayın. Jimmy son ana kadar cevap vermemekte ısrar eder. Ancak Gary fazla ileri gidip Jimmy'nin annesini hakaret edince ona sonunda saldırır ve çatının aşağı yuvarlanırlar. Sonunda müdürün odasına düşene kadar epik bir kavgaya tutuşurlar. Şarkılarıyla olsun, Gary'nin söylediği sözler olsun, tüyleri diken diken eden bir boss fight. İşin sonunda müdürün odasına düşünce Gary'nin bağırması sayesinde bütün gerçekleri duyan müdür ayağa kalktığında Gary'i okuldan atar, Zoe'yi taciz eden Bay Burton'u kovar, Pete'i okul başkanı yapar ve Jimmy ve Zoe'yi Bullworth Akademisi'ne geri alır. Bullworth Akademisi'ne tekrar düzen ve barış getirdikten sonra Jimmy Hopkins dışarı çıkar ve ona yapılan tezahüratlar eşliğinde Zoe ile öpüşür ve son. İşte Bully'nin hikayesi buraya kadardı. Dediğim gibi aslında oyunda birçok görev daha var. Fakat oyunu oynarken ve serisinde beni sıkıntıdan patlatan bu görevleri bir de oyunu hızlıca öğrenmek için bu videoyu izlemeye gelen insanlara anlatıp onları sıkmayayım dedim. Çünkü bu görevin ana olay örgüsüyle yakından uzaktan alakası yok. Mesela bir görevde öğretmenin çiçeği nadir. Bu nadir çiçekten başkasına da varmış. Git onu yok et diyor. Bir görev serisinde içkici İngilizce öğretmeni dizginlemeye çalışıyoruz falan filan. Bu sayede Bully'yi tamamıyla bitirmiş olduk arkadaşlar.
Bu oyunun ahlaki mesajı, şekli ne olursa olsun zorbalığın çok kötü bir davranış olduğu imiş. Bunu da internetten okudum, buraya ekleyeyim dedim. Ben olsam mesaj olarak dayak her şeye çözüm değildir derdim. Çünkü dövüp dövüp sürekli saygısını kazandığımız gruplar bir chapter sonra bize tekrar sırtlarına dönebildikleri anda dönmeye karar veriyorlar. Neyse, buradan çıkartacağımız ders şu oldu. Siz gene de sözlerinizi ve eylemlerinizi başkalarının duygularını incitmemek için saklayın. Çünkü okul ortamında çoğu zorbalık şakalardan başlar. Lan bir saniye ya, ben niye böyle cümleler kurmaya başladım? Neyse arkadaşlar, seri bu şekildeydi. Tekrardan dediğim gibi oyun ana karakterleri daha küçük oldukları için anlatacak geçmişleri veya belirgin karakter özellikleri yok. Ondan G T A karakterlerine yaptığım gibi Kimdir serisi Bully'e gelmeyecek. Bundan üç dört gün sonra sıradaki seride görüşmek üzere. Bu seri ise G T A beş olacak. Katıl destekçilerime beni bu yolculuğumda yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Daha çok kişiye ulaşmamı isterseniz de paylaşabilirsiniz. Ve hepinize görüşürüz.